Arkadaşlar. Evet, ayıp. Bugün yine Brawl Stars'a giriyoruz. Evet, açıl artık. Evet, şimdi ben ilk önce Brawl Pass'ten kutumu açacağım. Savaş kutusunu. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Altın yine. Aa, bakın her daha varım ki karakter çıkmayacak. Bakın çıkmadı yani. Neyse arkadaşlar, boş verin ya. Bu kutuyu açacağız. Daha sonra sonraki hedefimiz C savaş kutusunu yine açalım. Hadi lütfen karakter çık. Ha yok, artık kutudan karakter çıkmıyor doğru ya. Unuttum ben bu güncellemeleri. Aa, Rosa'yı yükseltelim. C S, C var. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi yükseltilebilir Rosa olduğu için onu yükselteceğiz. Yükselt. Bunu bayağı yükselttim ben yani. Üçüncü seviye şu anda. Tek hesaplaşma oynayacağım. Bakalım. Yani bu arada bundan sonraki videom büyük ihtimalle benim üzerime yürüyorlar şu anda. Neyse öldüm. <laughs> Evet, çok karmaşık bir maç oldu. Neyse. Bundan sonraki videom yine Brawl Stars olabilir bu arada arkadaşlar. Hayaller, hayal mi gerçek, ay hayal mi gerçek mi diyorum ya. Hayaller versus gerçekleri de izleyebilirsiniz önceki videom. Bundan sonra karakter, karakter çıktı diye bir video yapacağım. Çünkü dört yüz elli. O zaman kadar sizin için yükseltirim. Ama illaki yükseltirim. Merak etmeyin. Neyse şimdi çift hesaplaşmaya gireceğim. Veya arkadaşlardan davet etmem gerek. Ona da karakter var. İki üye var. Ben hala Kuzey Y T'yi kabul ettim ama. Yok, gelmiyor. Neyse hadi bakalım biz oynayalım. Çift hesaplaşma. Sonra da Bull, Barbar Bull da seçeceğim. Savaş topu. Oradan da bitiririz artık. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aa, evet, ortaya çıkma zamanımız geldi. <gasps> Ay, neden ortaya çıktım, öleceğim şimdi. Aha vallahi öldürdüm mü? Ben mi öldürdüm onu? Rosa Rosa'ya karşı hangi Rosa kazanacak acaba? Vallahi ben kazandım. Arkadaşlar öldüm ya. Neden ölüyorum ben ya? Neden ölüyorum ben? Ha sonunda tamam. Aa bak ultimi dolduracağım abi. Gel bakayım, gel abi, gel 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 gel. Büyük robotu öldüreceğiz. <gasps> Tam öldür. Oo vallahi öldürdük. Yalnız. Sakın ölme. Biz kazanmalıyız, tamam mı? Ya sen nereye gidiyorsun? Bu kol iyi mi ya? Vallahi geldim vallahi. Rosa Rosa'ya karşı demiştik. Yes be, öldürdüm Shelly'yi ve biz kazandık. Evet, artı dokuz olduk arkadaşlar. Yeah. yedinci rütbe yapabildim Shelly'mi sonunda. Ya da bir çıkamadım ben. Ya. Ha.